kırk dokuzuncu sorumuz, balıkçı Önder teknesiyle nehirde akıntıyla birlikte saatte yirmi dört kilometre, akıntıya karşı saatte on üç kilometre hızla gidebilmektedir. Akıntıya karşı, dikkat edin, akıntıya karşı teknesiyle hareket eden balıkçı Önder gideceği yolun yarısına geldiğinde teknesinin motoru bozuluyor ve akıntıya kapılıyor. Gittiği yolun bir bölü sekizi kadar geri geldiğinde motoru tamir edip hızını saatte V kilometreye ayarlayarak hedeflediği sürede gitmek istediği noktaya gidiyor. Buna göre V aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şöyle yolumuzu çizelim arkadaşlar. Yolumuzun uzunluğu bu. Şimdi yolun yarısına kadar gelecek. Yani şuraya kadar gelecek. Şimdi burada bizim akıntının ve teknenin hızına ihtiyacımız var. Şimdi teknenin hızı, bunu V T diye tanımlayalım. Akıntının hızı, bunu da V A diye tanımlayalım. Şimdi akıntıyla birlikte yirmi dört kilometre hızla gidiyorsa o zaman bu teknenin hızıyla akıntının hızının toplamı yirmi dört kilometre olur. Akıntıya karşı on iki ile gidiyorsa teknenin hızıyla akıntının hızının farkı on iki olur. Topladığımızda burada teknenin hızı otuz altı ikiye böldüğümüzde on sekiz olur. Akıntının hızı da teknenin hızı on sekiz ise akıntının hızı da altı olacaktır. Şimdi burada e, tekne akıntıya karşı yola çıkacak. Yani akıntı şuradan geliyor arkadaşlar. Ve akıntı diyelim. Bu altıymış. Teknemiz akıntıya karşı e, hareket edecek ve bu hareket edeceği yolu T saatte gitmeyi planlasın. Yani hedeflediği sürede T saat olsun. O zaman yolumuz, yani şu noktalarımızı isimlendirirsek A B diye. O zaman yolumuzun uzunluğu arkadaşlar, A B yolun uzunluğu on iki çarpı T kilometre olur. Şurası da C noktası, orta nokta olsun. O zaman A C ile B C eşit olacak ve altı T kilometre olacaktır. Yani şurası altı T, şurası yine altı T olacaktır. Burada teknenin motoru arızalanıyor ve geriye doğru sürükleniyor. Sürüklenip D noktasına kadar gelsin. Şimdi sürüklenmesi arkadaşlar akıntı tarafından olacak. Yani tekne artık durduğu için akıntı bunu altı hızla sürükleyecek. Peki bu sürüklendiği mesafe D ile C arası arkadaşlar gittiği yolun, yani altı T'nin altı T'nin arkadaşlar bir bölü sekizi kadar olacak. Yani üç T bölü dört kilometre olacak. Şurası üç T bölü dört kilometre oldu.
Peki bu sürüklendiği zaman dilimini bulalım. Yani üç T bölü dört kilometre sürüklenecek. Akıntı tarafından altı ile sürükleniyor. Çarpı burada geçen süreyi de T bir diyelim. Sadeleştirirsek T bir buradan T bölü sekiz saat çıkacak. Yani T bölü sekiz saatte sürüklendi. Peki burada motoru tamir ettikten sonra tekrar yola çıktı V hızıyla. Ve buradan B'ye doğru yine hedeflediği sürede gidecek. Yani yine gittiği zaman T saat içinde gitmesi lazım. Şimdi kalan süresini hesaplayalım. Kalan süresi. Şimdi T vardı. Yolun yarısına kadar geldik. T bölü ikisi gitti. Ve T bölü sekiz de sürüklendi. T bölü sekiz dediğimizde paydalarını eşitlersek sekiz T, dört T çıkarırsak dört T, T çıkarırsak üç T. üç T bölü sekiz saat süresi kalacak arkadaşlar. Yani burası üç T bölü sekiz saatte gitmesi gerekiyor. O zaman gideceği mesafe yani üç T bölü dört ile altı T'nin toplamı olacak. Bunu V ile gidiyor. Akıntı karşıdan altı ile geliyor. V eksi altı kilometre hızla gidecek ve üç T bölü sekiz saatte gidecek. Şurayı topladığımızda yirmi dört, yirmi yedi T bölü dört yapar. Eşittir. V eksi altı çarpı üç T bölü sekiz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. T'ler gider. üçe böldük yirmi yedi, dokuz kaldı. dört ile sekiz sadeleştirdik, iki kaldı. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak on sekiz eşittir V eksi altı. V buradan yirmi dört çıkacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olmalı.